Canlarım selamlar, ben Nurlan, Tarih Periniz, yeni videomla karşınızdayım. Bugün çok heyecanlı bir konuyu konuşacağız. Bugün birazcık aile diziminden bahsedeceğiz. Aile dizimi biliyorsunuz ben de zaman zaman Instagram'dan aktarıyorum. Bugün böyle bir video olarak da sizlere sözlü bir şekilde bu konuyu aktarmak istedim. Aile dizimi önemli, garip bir konu. Yani içerisinde hikayenin olduğu, işte bilginin olduğu, gizemin olduğu her konuyu biliyorsunuz. Biz Sırlar Kapısı'nın köleleri olarak çok seviyoruz. Aile dizimi de gerçekten sırlarla dolu bir konu. Şimdi aile diziminden bahsetmeden önce birazcık DNA'dan bahsetmek istiyorum sizlere. DNA insan vücudunu, insan anatomisini oluşturan en temel yapı taşıdır biliyorsunuz. Gerçekten çok mucizevidir. DNA bir mühür ve şifredir. Yani sizi oluşturan şifredir. Bu şifrenin içerisinde sizin yazılımınız vardır. Bir yazılımdır. DNA dediğimiz şey çok minik. Bir sivri kalemi açın, bir kurşun kalemi açın. O kurşun kalemin en sivriltilmiş kısmına bakın. Orasının hacmi neyse DNA'nın hacmi de odur canlarım. Yani o kadar minik bir şeyden bahsediyoruz ve insan vücudunu oluşturuyor o minik şey. Fakat o kadar minik şeyin içerisinde adeta bir kainat, bir hayat, bir evren var. İnanılmaz. Düşünün o kadar minik, bir de o minik şeyin içerisinde küçük küçük genler sıralamış Yaradan. Yani bir çanta gibi, bir çanta gibi o çantayı da koymuş vücudumuzdaki her hücrenin içerisine. Gerçekten muazzam bir şey. Genler biliyorsunuz anatomik olarak, ruhsal olarak bizi oluşturan özelliklerdir. Saçımızın rengi bir gendir, konuşma şeklimiz bir gendir, boyumuz bir gendir. İşte bu genler DNA'mızın içerisinde saklanmış bir vaziyette. Böyle bir muazzam bir yapı yani. O zaten DNA dediğiniz şey minicik, o minicik şeyin içerisinde biz varız yani. Biz varız. İnsan var. Muazzam bir şey. Yani gerçekten DNA genetik bilimi muhteşem, mucizevi ya, böyle insan okudukça hayran kalıyor o tasarımcıya. Şimdi DNA böyle bir yapı, müthiş bir yapı. Bu genetikler, genler bizim işte genomumuzu, vücudumuzdaki genomu oluşturuyor. Garip bir şekilde DNA dediğimiz şey bütün vücudumuzdaki insan yapısındaki tüm DNA'lar yan yana getirilip sıralandığında dünya ile güneş arasındaki mesafe 7 kere de dönebiliyorsunuz. Böyle bir sistem yani. Böyle, böyle muazzam bir sistemden bahsediyoruz. O minicik DNA'ların hepsini yan yana getirin. Sadece bir insandan bahsediyorum. Bir insanın vücudunda bulunan bütün DNA'ları yan yana getirin. Onları yan yana sıraladığınızda dünya ile güneş arasındaki mesafe 7 kere gidip gelebiliyorsunuz ki dünya ile güneş arasındaki mesafe çok büyüktür. Düşünün, Venüs gezegeni bize en yakın gezegen. Bu gezegene biz 3 ayda gidip gidebiliyoruz sadece. Yani Venüs'ten sonra Merkür var. Merkür'den sonra Güneş. Bir yıla yakın bir mesafe var Güneş'le Dünya arasında.
Onu 7 kere gidip geldiğinizi düşünün. İnsan DNA'sı işte bu kadar muazzam bir yapı, bir şifre, bir mühür. Hatta bazı araştırmacılara göre kaderimizi de taşır. DNA'larımız kaderimizi de taşır. Alın yazısı dediğimiz şey. Belki de alnımızın içerisinde bulunan DNA'lar aynı zamanda bizim kaderimizin yüklü olduğu DNA'lardır. Çünkü kader insanın bir parçası. İnsan vücudunun ve ruhunun bir parçası. Bizden ayrılmıyor. O da burada vücudumuzda yazılım olarak konulmuş. O yüzden DNA'nın içerisinde kaderin olması bana çok da uzak gelmiyor açıkçası. Böyle bir yapıdan bahsediyoruz. Muazzam. Burada insanlar, normal bir insan, sıradan bir insan, insan DNA'sının sadece %8'ini kullanabiliyor. İnsan DNA'sının %93'ü uykudadır. Uykudadır. Allah onları da bir nedenle yaratmış ama hangi nedenle yarattığını bilmiyoruz. Belki eskiden kullanılıyordu, artık kullanamıyoruz. Ya da peygamberler ya da hikmet sahibi insanlar ya da özel insanlar, lütuf sahibi insanlar bu DNA'yı %100 olarak kullanabiliyorlardı ama biz kullanamıyoruz. Sıradan insanlar %8'ini kullanabiliyor sadece. Ve bizim DNA yapımız şu anda çift sarmallıdır. Çift sarmallı. Böyle dar bir DNA yapımız var. Ama ilk insanın, eski insanların DNA yapılarının daha geniş olduğu söyleniyor. Yani eski insanların 12 sarmallı bir DNA'ya sahip olduğunu söylüyorlar. Hazreti Adem ve Hazreti Havva cennette yaşıyorlardı. Onların DNA'sı o cennete adapte olmuş şekilde düzenlenmiş tabii ki. Sonra onlar cennetten düşünce insan DNA'sı da düştü. Ve süreç içerisinde şeytanın da etkisiyle insan DNA'sı daraldı, daraldı, daraldı. İnsan gibi gerçekten çok mükemmel bir varlık o dar DNA'nın içerisinde sıkışmak zorunda kaldı. Eski insanları düşünün. Nuh peygamberin 950 yıl yaşadığı söylenir. İşte diğer peygamberlerin çok uzun yıllar yaşadığı söylenir. Bin yani ve dev gibi daha güçlü, daha iri yarı insanlardı eski insanlar. Ama biz küçüldük. Zamanımız azaldı, ömrümüz azaldı, yeteneklerimiz azaldı. Yani onu bunu bırakın, kendi dinozorlar dönemine bakın. Dinozorlar döneminde canlılar dev gibi yani. Akrepler bile, küçücük akrepler bile dev gibi, sinekler dev gibi, yusufçuklar dev gibi. Sonra ne yapıyor? O canlıların da şeyi düşüyor, yani bedenleri küçülüyor, küçülüyor, DNA'ları düşüyor. Gerçekten bir düşüş söz konusu. Eski insanlar daha yetenekli, epifiz bezleri daha açık, algıları daha açık, diğer boyutlarla iletişim halindeler. Başka özellikleri var. Mesela Atlantis'ten bahsediliyor, Atlantis insanından bahsediliyor. Atlantisler telepati yapıyorlar, telekinezi yapıyorlar. Böyle özel yeteneklere sahipler ama biz artık bu yüzyılda yaşayan insanlar dar bir alana sıkıştırılmış bir vaziyetteyiz. Bu mucizevi yapının çok az bir kısmını kullandığımız gibi kullandığımız DNA yapısı da eski insanlara oranla çok düştü ve azaldı. Şimdi DNA ayrıca çok yeni keşfedilen bir şey. 70 yıllık bir şey. 1950'li yıllarda iki genetik bilimci tarafından DNA keşfediliyor. Muazzam bir keşif. Bilim dünyasının en büyük keşiflerinden biri. Fakat Bir bakın antik uygarlıklara bakın. O DNA'nın şeklini şöyle hatırlarsınız. Şöyle şöyle bir şekli var. Antik uygarlıkların birçoğu bu şekli kullanmış zaten. Sümer'e bakın. Enki ve Enlil'e bakın. Yani Enki'nin kuyruğu vardır. Yılan kuyruğu. Enki'nin kuyruğuna bakın. Ne şekildedir? DNA şeklindedir direkt. Eski insanlar DNA'yı biliyorlardı. Zaten DNA'ya müdahale edildiği düşünülüyor. Müdahale eden kim? Şeytan ve şeytanın yardakçıları. Allah onlara da o şeyi vermiş. Açıkçası o izni vermiş. Ve o izin verdiği için de insan DNA'sı, gelişmiş insanı, o güçlü insanı zayıflatıp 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 dar bir alanın içerisine koydular maalesef. İşte insan DNA'sı bu mucizevi, muazzam, müthiş bir yapı. Genetik bilimi dediğim gibi harika bir şey. Şimdi DNA'nın üzerinde, DNA dediğimiz şey bir aktarım biliyorsun. Kuşaktan kuşağa aktarım, bir soy sop aktarım. Bakın bizim dinimiz de soya sopa çok önem verir. Peygamber Efendimiz evliliklerde neyi önceliyor? Diyor ki soyuna ve sopuna bak. Çünkü ben neysem benim atam da o aslında. Atam neyse onun atası da o yani. Bu bir aktarımdır. Siz iyi bir insansınız, iyi bir soydan geliyorsunuz demektir. Kötü bir insansanız kötü bir soydan geliyorsunuz. Çünkü sizi kötü ya da iyi yapan şey o soy DNA'nızın içerisindeki genlerdir ve bu genleri de siz atalarınızdan bir önceki kuşaklardan alırsınız. O açıdan soy sop meselesi çok önemli bir mesele. Birbirine de karışmaması gerekiyor çok fazla soy sopun. Ve bu DNA'nın içerisinde DNA yani bizim sadece psikolojimizi, görüntümüzü etkilediği gibi o genlerle beraber DNA'nın üzerinde bir yapı daha keşfedildi. DNA'yı çevreleyen bir hafıza alanı var. Yani DNA ne yapıyor? Yani sadece bizi anatomik olarak var etmiyor. Bunun yanı sıra bize bir hafızayı, bir bilinci de aktarıyor. O üzerindeki yapıyla beraber. Bu bilinç ne? Gece yatarken birdenbire düşecek gibi olursunuz. Mesela bu düşme refleksinin yine atalardan aktarılan bir refleks olduğu söyleniyor. Çünkü eski insanlar böyle bizim gibi rahat evlerde, yataklarda yatmıyorlardı. Güvensiz yerlerde yatıyorlardı. Mağaralarda da yaşadılar. Ağaç kovuklarında yaşayanlar da oldu. Bir düşme tehlikesi uykuda bir anda düşüyor. Ve o düşme refleksiyle uyanıyor. Ve o mesela o korku bize de aktarılmış durumda. Yani aile dizimi bu epigenetik denen bilim dalına göre işte buna epigenetik deniyor. Yani epigenetik ne demek? Genetikten de öte, yani DNA'dan da öte. Yani DNA'nın bize sadece huyumuzu, yaratılışımızı aktarmakla beraber ataların yaşadığı travmaları da aktardığı düşünülüyor. O uykudaki refleks, korkuyla uyanma, düşme korkusu. Hep ataların o güvensiz yerlerde uyumasından kaynaklanan bir aktarım, travma aktarımı, biz buna aile dizimi diyoruz.
Mesela ben kendi hayatımdan örnek vereceğim. Ben yolculuktan çok korkarım. Bir yolculuk söz konusu olduğunda kendim ya da ailemden bir bireyin yolculuğu söz konusu olduğunda hemen bende endişeler başlar. Bu uçak korkusu da var bende, yükseklik korkusu. Bu da yine atalardan gelen bir aktarım, o düşme korkusundan gelen bir aktarım olabilir. Bu korkunun atalardan gelen bir göç korkusu olabileceği söyleniyor. Çünkü eski insanlar göç etmek zorundaydılar ve göç çok zordu. Yani şimdiki gibi değildi güvenli yollar. Ve o göç korkusu, o göç travması, o göç endişesi işte bana bu şekilde aktarılmış olabilir. Ya da mesela diyelim ki sizin bir miyop hastalığınız var. Yani yakınlardaki şeyleri göremiyorsunuz. Bu miyop sizin birkaç kuşak atanızdaki bir psikolojik rahatsızlıktan kaynaklanıyor olabilir. Aile dizimi işte bunu araştırıyor. Yani sizin birkaç kuşak atanız aile hayatında bir takım sıkıntılar yaşıyor ve etrafındaki o üzücü şeyleri görmek istemiyor. Kendini izole etmiş, kapatmış, görmüyor yakını. Yakında olan biteni görmüyor, dinlemiyor. Yani psikolojik olarak kendisini korumaya almış. İşte miyop hastalığınızın o birkaç kuşak önceki atanızın bu kendisini korumasından kaynaklanıyor olabileceğini söylüyor araştırmacılar. Aile dizimi dediğimiz şey bu. Bizde vardır. Dede koruk yer, böyle bir atasözü vardır. Aslında kolektif bilinç, bizim kendi bilincimiz, toplumsal bilincimiz de aile dizimini destekleyen bir bilinç. Dede koruk yer çocuğun dişi şey olur derler. Neydi işte o atasözünü hatırlamıyorum. Hepimizin bildiği ve kullandığı bir atasözü. Yani dedenin yaşadığı travmalar ve kötülüklerin torunları etkilediğine dair bir atasözünden bahsediliyor. Bu atasözü aslında çok net bir şekilde aile dizimini ifade ediyor. Ya da canlarım dediğim gibi bizim kolektif bilincimizde aile dizimi var. Mesela çok kötü bir adam vardır, yaşamıştır birkaç 20-30 yıl önce. O adamın torunu kötü bir şey yaşar, hapse girer, ne bileyim öldürülür, başına kötü bir şey gelir. Hemen kolektif bilinç orada seni uyarır. Dedesi bunun çok kötülük yaptı, bak torunundan çıktı. İşte bu aktarım, travma aktarımı. Biz biliyoruz dedesi kötülük yapmıştı. Dedesi insanların parasını çalmıştı. Torunu dedesinin bu yaşadığı şeyi ne yaptı? Ödedi. Miras, miras denen bir şey var. Bizim oturduğumuz evler, işte bahçeler, arsalar, sadece bunlar miras değildir. Dedelerimizin yaptığı şeyler de açıkçası bize miras olarak kalabiliyor. İmam-ı Azam örneği var. Çok net bir örnek aile dizimini aktaran. İmam-ı Azam müthiş bir dehadır ve Kur'an'ı 7 günde ezberlemiştir. Denir ki İmam-ı Azam'ın babası o günahı işlemeseydi İmam-ı Azam 7 günde değil 3 günde. 3 günde Kur'an'ı ezberleyecekti. İmam-ı Azam'ın babası ne günah işlemişti?
Menkıbe vardır bilirsiniz. Adamın biri bir nehirde bir elma buluyor ve o elmayı ısırıyor. Sonra çok pişman oluyor. Takvalı bir insan bu. Ve hemen o elmanın peşine düşüyor ve elmanın geldiği bahçeyi buluyor. Bahçe sahibine gidiyor, diyor ki ben senin elmanı ısırdım. Bana hakkını helal et. Bahçe sahibi de diyor ki sana hakkımı helal etmem. Benimle beraber çalışırsan, bana hizmet edersen ancak öyle hakkımı helal ederim diyor. Adam da kabul ediyor. Bahçe sahibinin yanında işe başlıyor. Bahçe sahibine hizmet ediyor. Neden? O elmayı ısırmış. Böyle bir takva. <laughs> İnanılmaz. Ve daha sonra da o bahçe sahibinin kızıyla evleniyor ve o evlilikten İmam-ı Azam doğuyor. Bakın görüyor musunuz? İmam-ı Azam. Babasının suçu, babasının günahı İmam-ı Azam'ı ilgilendirmiyor. Ama babasının davranışı İmam-ı Azam'ı etkilemiş. Bu aile dizimine çok net bir örnek. Yani ya da sizin 5 kuşak dedeniz birini öldürdü. Birini öldürdü. O öldürdüğü kişinin torunları gelip size herhangi bir zarar verebilir. Aile dizimi. İşte adalet böyle sağlanıyor. Dünyadaki adalet böyle sağlanıyor. Dedeniz bir masuma zarar vermiş. Dedenizin kuşağı birkaç kuşak sonraki torunu o zarara uğrayan masumun hakkını teslim edecek. Dünyadaki adalet sistemi gerçekten de belki de böyle işliyordur. Diyoruz ya neden dünyada? Hayır. Dünyanın da kendi içinde bir adil yapısı var ve her günahında bir bedeli var. Şimdi dinimizde de soy tövbesi denen bir şey vardır. Soy tövbesi. Soyumuzun yaptıklarına tövbe etmek. Çünkü tövbe edilmeyen her günah auraya zarar verir. İnsan yapısına zarar verir. O yüzden tövbe zaten çok, her günahtan sonra tövbe bizde öğütlenir ve tavsiye edilir biliyorsunuz. Bir de soy tövbesi vardır. Soyun tövbesi. Soyun adına tövbe etme. Anne babanın adına tövbe etme. Onların adına tövbe edip onların da bu hatalarından ve travmalarından kurtulma. Çünkü size aktarılabilir. Aktarılabilir. Çok net bir deney var, bu epigenetik deneyi. Bir fare, hamile bir fareye çilek koklatılıyor ama aynı zamanda elektrik veriliyor. Bir süre sonra koşullu bir şekilde o fare ne yapıyor? Her çilek kokusu geldiğinde titremeye başlıyor. Bu normal. Bu canlı doğasında olan bir şey. Gariptir. O farenin bir çocuğu oluyor. Çocuğu da çilek kokusunu aldığı anda titremeye başlıyor. Hatta farenin bile torunu oluyor. Çocuğunun çocuğu oluyor. O torunu da aynı şeye aktarılıyor. Torun da aynı travmadan etkileniyor. Çilek kokusu aldığı andan itibaren ne yapıyor? Hemen titremeye başlıyor. Bakın anneannenin travması toruna aktarılıyor. Bu epigenetik biliminin yaptığı epigenetik olayını çok ortaya koyan bir deneydir. Torununun çilekten haberi yok. Ama anneannesinin travması ona aktarılmış. Böyle travmaların, olayların aktarılması, kuşaktan kuşağa geçmesi DNA yapısıyla alakalı bir olay. Hafıza, kolektif hafıza var. Evrendeki hiçbir şey kaybolmaz. Evrendeki her şey evrende yankılanmaya devam eder. Yaptığımız ya da yapmadığımız her şey. Ve bunlar geri döner. Geri döner, iyilik de kötülük de geri döner. Siz İyi bir insansanız dediğim gibi ailenizde de iyilik var ama kötü bir insansanız ailenizde de kötülük var ve DNA bizim zaten kaderimiz, şifremiz, mührümüz, bizim vücudumuza konulmuş ilahi bir yazılım sistemi. O açıdan ben aile dizimini açıkçası yani okuduklarımdan sonra ciddi ciddi gerçekten var olduğuna inanmaya başladım. Onu temizlemek gerekiyor. Bununla alakalı bir takım çalışmalar yapılıyor. Psikolojik çalışmalar, şunlar bunlar. Onlara çok girmiyorum. Oralara ben kimseyi yönlendirmem. Çok kendi yapmadığım şeyler konusunda çok bilgi vermeyi sevmiyorum. Ama işte bilinç çalışması, temizliği falan filan bu tip şeyler yapılıyor ama bilemiyorum. Çok ben güvenmiyorum o alanlara. Ama bir aile dizimi, bir aileden, atadan aktarılan bir kaderin olduğunu açıkçası inanıyorum. Evet canlarım. Videomu burada yavaş yavaş bitiriyorum. İnşallah beni keyifle dinlemişsinizdir. Abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum. Yorum yaparsanız sevinirim. Beğenirseniz de sevinirim. İnşallah sıkılmadan dinlemişsinizdir. Bunu söylüyorum, kızıyorsunuz ama yine de söylüyorum. Böyle alışkanlık oldu. İnşallah başka bir videoda tekrar görüşürüz. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.